Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size e, Özgür'ümün için aldırmış olduğum e, Z Smart Görsel Dikkat Seti tanıtacağım. Şu şekilde. Evet, şöyle. Özgür, bir tane oyun seç bakalım oğlum. Şöyle bu şekilde bir sürü kitapçıkları var. Dikkatle alakalı renk oyunları, bağlantı kurma, görsel zeka. Evet, Özgür bunu seçti. Oyun atölyesini. Evet, Özgür oyun atölyesini seçti. Seç bakalım oğlum, hangisini istersin, içerisinden yapalım. Ben de taşlarını hazırlayalım.
Ee, ee,
Döndür oğlum. Bunu olabilir mesela balıklarla alakalı.
bu.
Tamam, bu. Evet, taşlarımızı şöyle çıkardık. Şimdi buradan Özgür başlayalım. Yukarıda gördüklerini şunlara göre alta sıralamaya başla oğlum. Biliyorsun zaten oynamayı. Şuraya alt tarafa koyacaksın pisili olanı. Yani file koyuyoruz. Evet. Şimdi kirpiye bak bakalım. Kirpinin üzerinde ne var?
Hmm, kamyon.
Evet, kamyon. Kediye bak.
Bisiklet.
Evet. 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 Şimdi kuşa bak. Kuşta ne varmış?
Ee, gemi.
Evet. Evet. Son taşımız kaldı.
Hmm, olay. Şey. Bunu da şey.
Onu da
Buraya. Ay.
evet, devam ediyoruz. Bulmaya çalışıyor Özgür. Tamam, tamamladık. Bir bakalım doğru mu? Bu şekilde kapatıyoruz. Şuradaki işareti bulmamız gerekiyor. Aynısı çıkarsa demek ki doğru yapmış. Evet oğlum, doğru yapmışız. Bravo. Şöyle bunların kademeleri var arkadaşlar. Daha zorları yaş grubuna göre değişiyor bu şekilde.
Bir tane daha yap. Ben buradayım, ben buradayım.
Evet, bu şekilde.
Bak, bir kere balık yapalım.
Tamam, balık da yapalım oğlum. Şöyle. Çok eğlenceli.
Balık da yapalım.
Hem görsel dikkat seti olarak kullanıyorsunuz. Dikkatinizi arttırmak için.
Evet. Evet arkadaşlar, biz oyunlarımıza devam ediyoruz. Bugün bunları tanıtmak istedim sizlere. Fikir olsun diye. Şu şekilde almak isteyen arkadaşlara tavsiye olunur. Hoşçakalın. Güle güle.